Bursa Mudanya'da da üç nokta dört büyüklüğünde deprem meydana geldi. Sizin de belirttiğiniz gibi aslında Türkiye'nin çoğu ili deprem açısından riskli ama son zamanlarda Balıkesir, Bursa çevresindeki depremlerin olma sıklığı daha mı arttı? Normal bir durum mu bu şu an için?
Şöyle tabii altı nokta bir e, Sındırgı depreminden sonra biraz bu bölgedeki aktivitenin arttığını söyleyebiliriz. Ama Mudanya'da meydana gelen deprem ile Sındırgı'da meydana gelen depremin birbirinden bağımsız farklı fay hatları üzerinde meydana geldiğini söyleyebiliriz. Mudanya kesimi, Gemlik Körfezi de aslında deprem tehlikesi açısından oldukça tehlikesi yüksek bir bölge. Buraya yaklaşık altı yüz yıldır kırılmayan bir fay var bu bölgede. Kuzey Anadolu fayı işte İznik Gölü'nün altından gelip Gemlik Körfezi'nden Ege'ye doğru uzanan bir fay hattımız var.